Merhabalar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen hazırlandım. Göstereyim. Ay bugün de var ya inanılmaz güzel çıkıyor şöyle kameradan. Biberlerimin rengi normalde böyle tam çıkmıyordu. Bahçede acı biberlerim vardı. Dedim ziyan olmasın, onları hemen toplayalım. Turşu yapayım. Toplamasına topladım ama ve lakin gel gelelim. Evimizde sarımsak var, tuz var. Neyimiz eksik? Turşu için sirkemiz. Sirkemiz kalmamış. Her ne kadar dışarıya çıksam da yani alışveriş yapsam da mutlaka böyle eksikler unutuluyor. Mesela tuz gibi, sirke gibi. Dedim ben de hemen bir sirke alıp geleyim. Ondan sonra turşumun yapımına başlayayım. Şöyle çürümeden ziyan olmasın. Hazırlandım. Hadi hep beraber benimle beraber <laughs> sirke almaya gidelim. Sirkesiz turşu olmaz. Hadi bakalım. O zaman birazdan videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Evet, hemen şöyle eksiklerimi hallettim. Acı biberlerim vardı. Bahçede topladım. Maalesef evde sirke kalmamış. O kadar alışverişe geliyorum ama yine de bir eksik oluyor. Yapacak bir şey yok. Hemen sirkelerimi aldım. Şöyle üzümler varmış. Üzümler çok güzel görünüyor. Hatta orada bir tane bir abla, tabii bana da görünmüyor şeyden, ışıktan. Dedi ben aldım, çok güzel. Ben de ikisinden de aldım şöyle. Hem siyah üzüm hem sarı üzüm. Neyi çekiyorum şu an görünmüyor dışarıda. Böyle ağacın altındayım. Umarım görünüyordur. Neyse hadi bakalım. Hemen arabaya koyayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bakar mısınız? Arasanız bulamazsınız. Şöyle. Gerçi burada kivi olur mu bilmiyorum. İklim şartlarından dolayı şöyle kivi ağacı var. 7 euroya. Ondan sonra şöyle bakın. Girebilirsem şuralara. Bu da böyle kara üzüm galiba. Evet. Şöyle asma yaprağı. Hem de bir de kocaman. Biliyorsunuz asmalar tuttuğu zaman büyümesi çok kolay oluyor yani. Hemen bir sene içerisinde verim alıyorsunuz. Aynı şekilde asma da 7 euroya. Gerçekten güzelmiş ihtiyacı olanlar için. Hadi bakalım. Aa, işte elmalar. Şöyle 10 euroya elma ağacı. Bakın göstereyim. Philips burası. Umarım sesim anlaşılır, dışarıdayım. Şöyle 10 euroya elma ağaçları. Çok güzel. İhtiyacınız varsa alın bahçenize hemen dikin.
Karışık değil mi? Fazla ne iri ne şey. Küçük. Evet. Şöyle göstereyim. Patatesler var burada Philips'te. Her çıkan arabasında patates var. Çok güzelmiş buranın patatesi. O yüzden dedim ben de alayım. Şöyle bakın 10 kilo yazıyor zaten şurasında. Sapsarı. Güzeldir bence sarı patates. 10 kilo patates 4 euroya. Şöyle bir göstereyim isterseniz bakın. 10 kilosu 4 euroya. Ben de alayım. Evet, şöyle malzemelerden de anlamışsınızdır. Birilerinin canı pizza istemiş. Pizza mı? <laughs> Allah söyletti galiba pizza. <laughs> Balığı falan görünce gerçekten pizza şey yaptım. Tost istemiş. Şöyle hemen ton balıklı çıkardım. İki tanesi pişmek üzere. İki tanesi de farklı farklı. O yüzden gerçekten ağzımız pizzaya alışmış da tosu. Ve burada şöyle hemen göstereyim, yemeklerimiz var. Yani ben her şeyi yaptığımı aslında çekmiyorum. Mesela dün ana yemeğimiz, nohudumuz vardı, pilavımız vardı. Şöyle çok güzel bakın. Döner gibi yapmıştım. Tavuğumuz falan vardı. Onun videosunu çekmedim. Biraz kaldı. Yemeği yiyen yok ama tost yiyeceklermiş. Ben de hemen hızlısından bir tost hazırlıyorum. Hadi bakalım. Peynirimizi çıkartalım. Biraz az kalmış dolaptan. Hemen şöyle tostun yanına sade yemesinler diye domates yıkadım. Bakar mısınız domateslerimize? Çünkü bayağıdır herhalde 3-4 günden beri hiç durduraksız yağmur yağıyor. Domates de yağmuru sevmediği için böyle patlamışlar. Köklerini de öldürüyor. Ondan sonra bahçemizden yapmış olduğum şöyle turşum. Bir de üzüm yıkadım. Şöyle. Üzümü almak isterseniz Kaufland'dan şu mor üzüm çok güzelmiş. Çekirdeği falan yok içerisinde. Çok lezzetli. Ama şu bilmiyordum. Hem çekirdekli hem de böyle bir buruksu kokusu var. Kokulu üzümmüş. Yapacak bir şey yok. Almış bulunduk. Şu çok güzel. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun o zaman. Tostlarımız da hazır.
Evet arkadaşlar.
Şöyle şey yapalım. Heh.
Bugün serüven turşu kurmak.
Turşu aynen öyle. Acı sever misiniz? Bizim evde acı turşuyu. Ama böyle acı deyince de zehir gibi acı olmayacak yani. Böyle normal tatlı acı.
Tatlı olacak.
Melih'im ben Fulya çok seviyoruz. Eşim de arada yer. Semih'im maşallah <laughs> karabibere bile acı diyor. O yüzden sevmiyor.
Onun yapısı öyle.
Bu arada en çok şu sarımsak soyması oyaladı. Gerisi kolaydı turşularda. Bunun da bir şeyi vardı da.
Benim benim Diyarbakırlı bir arkadaşım vardı. Adam çok acı severdi.
Ama acıdan dolayı çok hastanelik oldu. Mideye delmiş bir kere, hiç unutmam. Çok acıymış da hakikaten mideye bile delmiş.
Ha, evet.
Ama diyor, duramam diyordu ya, acıyı arıyorum ben diyordu.
İşte doğunun bir şeyi. Bizde hafif acı. Ben bunu şimdi kurarken yıllar önce ablam söylemişti. Biraz sirkesini acı biberlerde özellikle. Biraz sirkesini fazla koy. Ondan sonra bir de şişenin büyüklüğüne göre yemek kaşığıyla şeker koy. O hafifletiyor demişti. Ben öyle yapıyorum. Diğer türlü ben de böyle. Mesela tantuni mantuni bir şey aldığımızda Türkiye'de yanına acı veriyorlar ya. Allah'ım Allah'ım.
Jalapeno.
Onlar var ya bildiğiniz zehir. Ben onları hiç yiyemiyorum.
Jalapeno yiyeceksiniz arkadaşlar, Türk bakkalındaki turşulardan almayacaksınız.
Felaket.
Niye almayacaksınız? Kötüleme maksadını demiyorum. Onlar şey kartlarını çok kullanıyor. Kart oldu mu hani şey oluyor.
Evet. Çok acı oluyor değil mi?
Çok acı oluyor.
Felaket aynen.
Hani bakacaksınız alırken dikkat edeceksiniz, bir şey olmasa lazım. İnce kesim.
Evet.
Küçük oldu mu tatlı oluyor. Mesela Alman'dan bakkalında var ya, dükkanda var. Ona güzel oluyor. Yani bazen çok acı oluyor hakikaten. Yiyecek gibi değil.
Çok aldık biz Türk bakkallarından değil mi? Seviyoruz diye. Dediğim gibi onları çok şey gard kullandıkları için zehir gibi inmiyor.
Bir tane firma vardı, yalan söylemeyeyim. O da İzmir'den geliyordu galiba.
Bir şey he, onu bazen beğeniyorduk değil mi?
O güzel oluyordu evet.
O vardı da şu an ismi hiç aklıma gelmiyor.
Ama acının da faydalı çok
Ama ay maşallah. Ve dedik ve şeyden ayrıldı.
düştük.
Neyse.
X hayatı verdik.
Şeye Türkiye'de onu turşu yapan çok var şimdi artık. Çok yaygınlaştı. Ha. Çok yapıyorlar.
En çok sevilen jalapeno bence ya.
Benim için o felaket acı. Çok şey.
Habanero var üstü çıkan.
Ne yapacaksın? Şey. Baktın bir şeye duygusal mısın? Ağlamak istiyorsun. Ağlayamıyor mu? Yiyin acıyı. Acının bahanesinde ağlayın en iyisi. Dersiniz ki acıdan ağladım.
Ama bu Türkiye'nin ne kadar güneydoğusun doğusuna gitsen bile acılar da çok şey yapıyor yani, ağırlaşıyor yani. Orada çok kullanan çok var.
Evet.
Biz Ege'liler çok kullanmıyoruz acıyı yani.
Şaka diyorum tabii ki. Bir de benim şeyimi gerçek anlayanlar olur. Rabbim kimseyi ağlatmasın. Bari öyle şey yapıyorum da ağlamanın iyisi kötüsü olmaz.
Yani.
Ege'de bizim orada aynen pek şey yapmazlar acıyı.
Acıyla çok aşımız olmaz bizim.
Nadir he aynen nadir. Farklı farklı. Bunlar da buradan kulakları çınlasın bizi onlar da izliyorlar. Hava yenge, Mahın da bizim köylerimiz var. Oraya gittiğimizde benim tohumum yoktu. Dedim Hava yenge sende bulunur. Hava yenge de maşallah şey gibi köy bakkalı gibi ne sorarsanız bulunur. Her şey vardır onda.
Olur. Olur.
Dedim acı biber şeyin varsa bana 2 ya da 3 tane ver. Bahçeye ekeyim sağ olsun vermişti. Tohumları da ahından buraya geldi.
Geçen Anıl'ın şeye bak, YouTube'da bir belgesel vardı. Hani ne diyeyim? Bir eski dükkan arkadaşlar bilirsiniz bu eski dükkanları. Menemen demiş.
Hani her şey var orada. Hani
He, belki bilenler vardır ama şu an.
Menemen'de nedir? Kubbeli midir?
Kubbeli Cami miydi ya?
Kubbeli bakkal.
Minare yok, kupalı bak, kubbeli bakkal.
Kubbeli bakkal. Evet, kubbeli bakkalmış.
<laughs> Doğru doğru.
Allah'ım her şey var orada ya.
Her şey vardı aynen.
Gaz yağı falan var. Gaz yağı kullanan kaldı mı ki ya?
Ben var ya şu büyükleri biraz keseyim yoksa aramıza ağlar.
Gaz yağı kullanan kaldı mı ki?
Bilmiyorum ki var mı yok mu.
Lüks, lüks kullanan kaldı mı? Lüks.
Olabilir.
Lüküs.
Her şey aklıma gelmişken bu arada takipçilerimizden yazanlar olmuş. Sizlere ocağı göstermiştik. Penny'den 15 euroya aldığımız ocağı. Duisburg'dan mı dedin sen onu be? Duisburg'dan bir tane.
Duisburg olması lazım. Bir ablam da 5 dükkana gitmiş.
He.
Yalan söylemeyeyim. 5 Duisburg olması lazım.
Evet, Duisburg'dan galiba takipçimiz 5 tane dükkana gidip Penny'e bulamamış ama üzüldüm senin adına. Ne bileyim.
Allah bir tesadüfen bu.
Keşke hepiniz bulsa, keşke herkes bulsaydı da alsaydı. Çok güzel ocakmış ama nasip kısmet meselesi.
Bir,
Ben aslında hemen alınca size hiç şey yapmadan ertesi günü videomu yayınladım.
evet. Bir de biz uzak yerden aldık. Dolaştığımız yerden aldık.
He, evet.
Burada çevreden almadık bile.
Biz zaten eşimle başka şey için gitmiştik. Dedim burada Penny varmış. Hiç girmemiştim Penny'e.
Dolaşıyoruz biz ya. Biz dolaşıyoruz. Ha.
O yüzden dedim merak ettim bu Penny'e girelim diye ocak denk geldi nasibimizde de. Yoksa gerçekten çok şeymiş. İnanılmaz kaliteliymiş. Hatta ben şey yaptım yine. Ben video bile çekmedim onu da. Ne diyorum ismi yufkanı. Dürümlük yufka yaptım. Eski ocağımda. Eski dediyse onu da daha 2-3 defa anca kullandım işte. Gaz ocağında hemen şipşak gerçekten çok şey.
Demiri kırmam iyi işe yaradı.
He, demiri aynen. İşimize yaradı. Ben bunu şeyde de gördüm. Philips'e girmiştim. Philips'e de ocaktan gördüm ama fiyatı 15 pardon 20 euroya nasıl biliyor musun?
Hmm.
Bizim eski şeyin yanında demir çıkıyor. Aynısı demiri var dedim ha, o zaman.
O Türk malı gibi, Çin malı gibi evet.
Evet. Aynen aynen. Şeyinden iyidir.
Vallahi arkadaşlar bakın dolaşın peynirleri bulursanız 15 euro kaçmaz derim. Hakikaten yani çok sağlam mal.
Çok güzelmiş değil mi?
Biz daha bunlar kimse yokken biz almışız zamanında. 30 mu mıydı?
Çok öncelerden.
30 euro, 30 euro, 40 euro mu?
Euroken. Ha, evet.
İyi para vermiştik onlara.
Evet. O zaman kirada dururken mutfak camının önüne koyuyordum ben onu. Bir de bir tane şeye patlıcan biber közleme aleti vardı. Şöyle tava gibi bir şey. Hala burada var o. Onu orada kullanırdık.
Onu da Rıfat abiden görmüştük o açılmasın. Eski komşumuzdan.
Bu da mübarek ne öyle bit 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 insanı var ya.
Oo böyle yaparsak 10 saat bitmez video.
<laughs> Yok olsun canım insanı şey yapıyor. Ama çok güzel oluyor böyle şişelerde. Ben öncelerden konserve şişesine koyuyordum kavanoza yani. Halam da böyle görünce dedi ki ağzı ne kadar dar olursa bozulma imkanı da o kadar az oluyor dedi. O yüzden halam kulağım açılmasın.
Şimdi arkadaşlar siz bize yorum yazın. Biz bütün yorumları okuyoruz. Hani okumuyoruz diyemeyiz. Yok hepsini okuyoruz. Tiyo veriyorsunuz, akıl veriyorsunuz. Allah razı olsun. Her şeyi yazıyorsunuz.
Sağ olun aynen. Hepiniz de sağ olun, var olun gerçekten. Şöyle yapalım da.
Acı biberlerimizi. Bahçemizden bizim ağzımızdan burnumuzdan geldi değil mi? Şey ama küçük ama her şeyi fazla fazla yedik. Ben zaten böyle pek fazla büyük bahçede gözüm yok. Yapamam da yani büyük bahçeyi.
Satma niyetli hiçbir şey yapmıyoruz.
Uğraşmak istemem hiç öyle. Aynen.
Hep kendimize. Domates bu sene çoktu, bereket versin. Biber çoktu, hıyar çok yedik.
Evet.
Elma, kiraz, kirazı çok yediniz.
Fındığı mesela toplamadım ben. Fındık dibine yerlere döküldü, toplamadım.
Heh.
Çünkü geçen seneden daha fındıklar duruyor. Benim evdekiler fındığı yemiyor. Ama gidin marketlerden keşyu alın.
Keşyu.
Keşuyu takır takır yiyorlar.
Oo, kapı açamadan gider o.
He, fındığı gelince de fındık neymiş dokanıyormuş. İşte duy da inanma, yemiyorlar.
Fındık da ucuz değil ki aslında bakarsan.
Fındık da pahalı ama şey bahçemizde var ya, bedava olan şeyleri yemiyorlar, paralı olan şeyleri yiyorlar.
Bol olur. Bu aynı misafire gidip çocuk yemek yiyor onun gibi. Evde bir şey yemiyor, misafirde yiyor.
He işte. Aynen. Böyle ben o zaman turşumu yapmaya devam edeyim. Bu yoksa var ya şey alır. Bu arada da böyle ben turşularımda kalın tuz kullanıyorum. Sirkem zaten var hemen. Şipşak yapıvereyim turşumu.